Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde bir önceki derste öğrendiğimiz örnekleri tekrar edeceğiz, pratik yapacağız. Hemen başlayalım. İlk örneğimiz, hatırlayın. Ma hâzâ. Bu nedir? Hâzâ miftahun. Bu bir anahtardır. Hâzâ miftahun. Anahtar. Ma hâzâ. Bu nedir? Hâzâ bu kitabun. Bir kitaptır. Ma hâzâ. Bu nedir? Hâzâ kalemun. Bir kalemdir. Ma hâzâ. Bu nedir? Hâzâ bu babun. Bir kapıdır. Ma hâzâ. Bu nedir? Hâzâ beytun. Bu bir evdir. Ma hâzâ. Bu nedir? Hâzâ kürsiyün. Bir sandalyedir. Ehâzâ beytun. Bu bir ev midir? Ehâzâ.